Selamünaleyküm. Gençler, bugün kesirlerde toplama ve çıkarma işleminden bahsedeceğim. Kesirlerde toplama çıkarma işlemine girmeden evvel kesirlerde sadeleştirmeyi ve genişletmeyi tekrar etmek istiyorum. Neden? Çünkü kesirlerde toplama ve çıkarma işlemi yapabilmem için paydaların eşit olması gerekiyor. Arkadaşlar 2 bölü 3 kesrinin hem pay hem paydasını aynı sayı ile çarparsam kesrin değeri değişmez. Bunu geçen dersimizde söylemiştik. 2 bölü 3'ü arkadaşlar hem payını hem paydasını 2 ile çarparsam 4 bölü 6 olur. Doğru mu? Bu 2 bölü 3'ü sevgili gençler 2 ile değil de 3 ile çarparsam ne olur? Hem payı hem paydayı 6 bölü 9 olur. Veya 4 ile çarparsam 8 bölü 12 olur. Arkadaşlar biz bunların hepsine ne diyorduk? Denk kesirler diyorduk. Kesirleri arkadaşlar payı ve paydası aynı sayıyla çarpılırsa kesrin değeri değişmez. Bunu söylemiştik. Arkadaşlar 20 bölü 24 kesrini sadeleştirmemiz gerekirse bunu nasıl yapacağım sevgili gençler? 20 bölü 24. Her ikisi de 2'ye bölünür. Her ikisi de 3, 4'e bölünür. Bölünenlere böleceğim arkadaşlar. Göremediğimizi farz ediyorum. 4'e bölündüğünü görüyorum ama farz edin ki göremedik. 4'e bölsem arkadaşlar burası 5. 4'e bölersem burası 6 olur. Daha da bölünme şansı var mı? Yok. Buna da kesirlerde ne diyoruz? Sadeleştirme işlemi diyoruz sevgili gençler. Evet, toplama çıkarma işleminden geçecek olursak. Toplama çıkarma işlemi. Arkadaşlar toplama çıkarmanın tek bir kuralı vardır. Paydaların eşit olması gerekir. Paydaların eşit olması gerekir. Eğer paydalar eşit değilse paydaları eşitleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Nasıl? İşte biraz evvel yaptığımız genişletme ya da sadeleştirme yöntemi ile. Bize diyecek ki 2 bölü 3 kesri ile 1 bölü 2 kesrini topla. Evet arkadaşlar. Bakın kuralımız bu. Paydaların eşit olması gerekiyor. Payda aşağısıydı. 2 ile 3'ün en küçük ortak katı. Arkadaşlar 6'dır. Bunu 3 ile, bunu da 2 ile genişletirsem, yani genişletirsem derken ne demek istiyorum? Bunun hem pay hem paydasını 2 ile çarpacağım. Çarptım 4 bölü 6 artı, bunu da 3 ile çarpıyorum. 3 bölü 6. Arkadaşlar 7 bölü 6 bulunmuş olur. Başka bir örnek yapmak istiyorum.
2 bölü 5 artı 1 bölü 2. Önce basit basit ilerleyelim arkadaşlar. Sonra zorlaşırız. Evet, bu işlemi nasıl yapacağım? Payda eşitleyeceğim tekrar. Bunu 2 ile, bunu 5 ile eşitleyeceğim. Arkadaşlar hemen çarpıyorum. 4 bölü 10 artı 5 bölü 10. Bakın 5 ile 1'i çarptım. Oradan buldum 5'i. Bu da 9 bölü 10'a eşittir. Başka bir örnek yapıyorum arkadaşlar. 3 bölü 4 ile 1 bölü 2'yi toplayalım. Gençler bakın 3 bölü 4 ile 1 bölü 2'yi toplayın. Ne yapacağım arkadaşlar? Buna 4, buna 2 mi yapacağım? Evet olabilir. Evet olabilir ama büyük sayılarla uğraşmaya gerek yok. Ne yapacağız arkadaşlar? Bunu 2 ile, bunu 1 ile yapsam aynı sonuca ulaşır mıyım? Evet. 3 bölü 4 artı 2 ile çarpıyorum. 2 bölü 4. Arkadaşlar 3 2 daha 5 bölü 4 bulunmuş olur. Bir örnek daha yapıyorum sevgili gençler. 5 bölü 6 artı 5 bölü 2 olsun. Hep basit kesir olacak diye bir şartımız yok. Evet arkadaşlar, şimdi burada ne yapacağım? Bakın mantık ne? Payda eşitleyeceğim. Toplama çıkarmada payda eşitlenir. 1 kere 5, 5 bölü 6. Arkadaşlar 3 ile çarpıyorum. 15 bölü 6. 15, 5 daha 20 bölü 6. Gençler bu büyük ihtimalle şıklarda yoktur. 20 bölü 6 sonucu. O zaman ne yapacağım arkadaşlarım? Sadeleştireceğim. 2'ye bölünür 10. 2'ye bölünür 3. Bu kesirimiz bizim 10 bölü 3 kesrine eşittir. Evet arkadaşlar, hemen hemen toplama çıkartma ile ilgili biraz daha örnek yapmak istiyorum. Bakın bir daha söyleyelim. Eğer toplama ve çıkarma işlemi varsa yapacağımız işlem paydaları eşitlemek arkadaşlar. Hemen 2-3 tane örnek. 2 eksi 1 bölü 2 desem. Evet, burada çıkartma işlemi var değil mi arkadaşlarım? Ne yapacağız? Bu 2'nin altında gizli 1 var gözükmeyen. Şimdi burada payda eşitlemem gerekiyor. Bunu 2 ile, bunu 1 ile genişletirsem 4 bölü 2 eksi 1 bölü 2, o da eşittir 3 bölü 2 yanıtını bulmuş olurum. Hemen bir örnek daha çözüyorum arkadaşlar.
3 artı 2 bölü 3 olsun. Çıkartmadan sonra bir de toplam yapalım bununla ilgili. Arkadaşlar bakın burada ne yapıyoruz? Tabi videoyu durdurup siz çözüyorsunuz, bakın unutmayın. İlk önce siz çözün. Sonra tekrar açın. Çözümü kontrol edelim. Bunun paydası 1. Bunu 3 ile, bunu 1 ile genişletiyorum. 3 kere 3 9 bölü 3 artı 2 bölü 3, o da eşittir 11 bölü 3. Arkadaşlar bunun daha pratik yolu var mı diye düşünüyorsanız evet var. Bakın 3 artı 2 bölü 3. Soru aynı değil mi arkadaşlar? Bakın bunda bu aynı. Tam sayılı kesri bileşik kesre çevirmek gibi düşünün sevgili arkadaşlar. Geçen derste anlattığımız gibi. 3 ile 3'ü çarpın. 3 kere 3 9 artı 2 diyor arkadaşlar. 9, 2 daha 11 bölü 3. Bakın aynı sonuca ulaştım. Hocam eksi olsaydı. Bakın bir de bunu açalım sevgili arkadaşlar. 2 eksi 1 bölü 2 diyor. Hocam bunda da yapabilir miyiz? Evet yaparız arkadaşlarım. Bakın 2 ile 2'yi ne yapacağız? Çarpacağız. 2 kere 2 4. Eksi 1. 4'ten 1'i çıkar. 3 bölü 2 bulmuş oluruz sevgili arkadaşlar. Bakın bu da bunun aynısı. Ha, eğer bu hocam beni zorlar, beni yorar diyorsanız payda eşitlemek en mantıklısı olabilir arkadaşlar işlemlerimizde. Hemen bakın bunu biraz pratikleştirelim sevgili gençler. Ondan sonra biraz zor sorulara geçelim. Şimdi kuralı unutmuyoruz. Toplama çıkartma işleminde bu üçüncü söyleyişim. Ne yapacağız arkadaşlar? Payda eşitleyeceğiz. 2 artı 3 bölü 4. Hadi bakalım pratik yoldan çözüyoruz arkadaşlar. 2 kere 4 8. 3 daha 11 bölü 4. Değil mi? 4 artı 3 bölü 5. Arkadaşlar 4 kere 5 20. 3 daha 23 bölü 5. Böyle yapabiliriz. Olmadı payda eşitlersiniz. Çıkartma yapalım. 4 eksi 2 bölü 5. 4 kere 5 20. 2'yi çıkarttım arkadaşlar. 18 bölü 5. 5 eksi 3 bölü 4. 4 kere 5 20. 3'ü çıkarttım. 17 bölü 4 bulunmuş olur. Arkadaşlar şimdi toplama çıkartma ilgili biraz zor sorulara geçelim. 2 artı 1 bölü 2 eksi 2 bölü 3.
Eğer böyle bir soruyla karşılaşırsak gençler ne yapacağız? Arkadaşlar işlemimiz çok kolay. Payda eşitleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Paydayı eşitlerken hocam önce ben şunu toplasam da sonra çıkarsam mı? Lütfen bakın sadece toplama çıkarma varsa hepsini aynı anda toplayıp çıkartın. Bu daha kolay olur arkadaşlar. Hepsinin ortak katı 6'dır. Bunu 2 ile, bunu 3 ile, bunu da 6 ile çarpıyorum sevgili arkadaşlar. 2 kere 6 12 bölü 6 artı, bak işaretleri yazıyoruz. Kalemi kullanıyoruz gençler. 3 bölü 6 eksi 2 kere 2 4 bölü 6. Arkadaşlar bildiğimiz toplama çıkartma 12 ile 3'ü toplayacağım. 15. 15'ten 4'ü çıkarttım. 11 bölü 6 yanıtını bulmuş olurum. Hemen bir örnek daha yapıyorum arkadaşlar. 3 bölü 2 eksi <clears throat> 1 artı 3 bölü 3 bölü 4 olsun aynı şey. Hadi bakalım. Bunu nasıl çözeceğiz sevgili arkadaşlar? Hepsinin paydası bakın birinin 4, birinin 1, birinin 2. Hepsinin paydası 4'te eşitlenir. Bunu 2 ile, bunu 4 ile, bunu da 1 ile genişletiyorum sevgili arkadaşlar. 6 bölü 4 eksi 4 bölü 4 artı 3 bölü 4. 6, 3 daha 9, 4 çıktı. 5 bölü 4 yanıtını bulmuş olurum arkadaşlar. Arkadaşlar hemen hızlandırılmış biçimde birkaç soru daha çözüyorum. Siz bunları bir daha söylüyorum. Ne yapıyorsunuz? Durduruyorsunuz. Ekranı kendiniz çözüyorsunuz. Sonra benim çözümlerime bakıyorsunuz. 3 eksi 2 tam 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3. Arkadaşlar önceliğimiz nedir? <clears throat> Bakın bunun paydası 1. Burada tam sayılı kesir var. Tam sayılı kesiri neye çevireceğim arkadaşlar? Bileşik kesre. Arkadaşlar bu 3 bölü 1 eksi 2 kere 2 4, 1 daha 5 bölü 2 eksi 1 bölü 3. Hemen arkadaşlar ne yapıyorum? Payda eşitliyorum. 6 ile 3 ve 2. 3 kere 6 18 bölü 6 eksi 3 kere 5 15 bölü 6 eksi 2 bölü 6. Evet arkadaşlar 18, 15 ve 2. 18'den 15 çıktı 3, 2 çıktı 1 bölü 6 yanıtını bulmuş oldum. Hemen bir örnek daha yapıp toplama çıkartma işlemini bitiriyorum arkadaşlar.
Soru şu. 5 artı 1 tam 1 bölü 2 eksi 3 tam 2 bölü 3 olsun arkadaşlar. Ne yapacağım arkadaşlarım? Hemen kalem değiştirdim. Payda eşitliyorum. 5 artı 1 kere 2 2, 1 daha 3 bölü 2 eksi 3 kere 3 9, 2 daha 11 bölü 3. Arkadaşlar bunların paydası 6'da eşitlenir. Bunu 6, bunu 3, bunu 2 ile genişletiyorum. 6 kere 5 30 bölü 6 artı 9 bölü 6 eksi 22 bölü 6. Arkadaşlar 39'dan 22'yi çıkartıyoruz. 39'dan 22 çıkarsa sevgili gençler, kafadan yapamadınız, hemen ne yapıyorsunuz? Lütfen bak, bizim en büyük hatamız kalemi kullanmamak. Kalemi kullanın arkadaşlar. Ne kaldı? 17. 17 bölü 6 yanıtı bizim işlemimizin sonucudur. Evet sevgili gençler, toplama çıkartma işlemini anlattık. Abone olup like atmanızı istiyorum inşallah. Görüşmek üzere. Hayırlı günler. Gençler bugün kesirlerde çarpma ve bölme işlemini tanımlayıp arkadaşlar bunlarla ilgili örnekler çözeceğiz. Evet, kesirlerde ilk önce çarpma işleminden bahsediyorum. Çarpma işleminde arkadaşlar bir kesirle başka bir kesiri çarparken arkadaşlar payların çarpımı payı oluşturur. Payların çarpımını paya, paydaların çarpımını da paydaya yazacağız. Tabi varsa çarpmadan önce sadeleştirme yapmamız mantıklıdır. 3 bölü 5 ile 1 bölü 2 kesirini çarp dedi arkadaşlar. 3 kere 1 3 bölü 2 kere 5 10. 3 bölü 10 kesrini bulmuş oluruz. Bakın çok kolay. 4 bölü 5 ile 3 bölü 7'yi çarp dedi arkadaşlar. 3 kere 4 12. 5 kere 7 35. Evet, bulunmuş olur. Arkadaşlar 1 bölü 2 çarpı 3 bölü 5 çarpı 7 bölü 2. 3 tane verse ne yapacağız? Aynı işlem. 1 kere 3 3, 3 kere 7 21 bölü 2 kere 5 10 çarpı 2 20. İşlemini yapacağız arkadaşlar. Gençler, varsa sadeleştirme dediğimiz mevzu da şu. Bak burası çok önemli. 15 bölü 20 çarpı 40 bölü 5. Arkadaşlar isterseniz çarpabilirsiniz. 40 çarpı 15 600, işte çarptım 100 falan. Ama bunlara gerek yok arkadaşlarım. Varsa sadeleştirme. Sadeleştirme bir üstten bir alttan olacak şekilde yapılır. Bakın iki tane kesir var. Üstler bunlar, bunlar da altlar. Yani bir pay bir payda olması lazım. Gözümüze hangisi kolay geliyorsa, işlemi hangisi kolay geliyorsa onu yapmamızda fayda var. Arkadaşlar 20 ile 40 sadeleşir. 40 20'nin iki katı. O zaman 20'ye bölersek burası 1, burası 2 olur. Arkadaşlar 15'te de 5 sadeleşir. Her ikisi de 5'e bölünür. 5'e bölersem 1, 5'e bölersem 3 olur. 3 kere 2 6 bölü 1 yani 6. Biraz evvel demiştik 600 bölü 100 çıkıyor. Sadeleştirsen yine 6 çıkar. Ama niye büyük sayılarla uğraşayım değil mi? Sadeleştirerek işimizi kolaylaştırabiliriz sevgili arkadaşlar. 20 bölü 45 çarpı ne diyelim 8 bölü 6 çarpı 90 bölü 60. Arkadaşlar bakın burada da sadeleştirme yapabiliriz. Şimdi 20 ile acaba 45'i mi sadeleştirmeliyim? 20 ile 6'yı mı, 20 ile 60'ı mı? Hocam birisi başta bir sorun değil. Bak bir üst bir alt olmak şartıyla istediğiniz gibi sadeleştirme yapabilirsiniz. Hangisi işinize kolay geliyor ise. Benim 20 ile 60 sadeleştirmek daha kolay. Bu bunun 3 katı. Hocam 45 ile o zaman 90 sadeleştirelim değil mi arkadaşlar? 2 ile 1. Her ikisi de 2'ye bölünür mü arkadaşlar? 2'ye böldüm 4. 2'ye böldüm 3. 3'ler sadeleşir mi gençler? Hayır. Aferin. Bak sadeleşmez. Çünkü ikisi de altta değil mi? Bir üstte bir altta olması lazım sadeleştirme yapmam için. Bakın çarpıyorum. 1 kere 4, 4 kere 2, 8 bölü 3 kere 3, 9. Evet. Arkadaşlar bakın sadeleştirme işlemini yaptım. Bir örnek daha yapalım. 30 bölü 60 çarpı 20 bölü 12 çarpı işlemin sonucunu bul dedi. Evet arkadaşlar bakın sadeleştirme işlemini nasıl yapacağız? Bir daha söyleyelim. Bir üstten bir alttan. 30 ile sizce hangisini sadeleştirmeliyim? Tabii ki 60'ı. Burada 2, burada 1 kaldı. Arkadaşlar 20 ile 12 mi? Hocam 12'yi saat 4'e bölünürler ama daha kolay arkadaşlar. Her ikisi de 20'ye bölünür. Burası 1, burası 4.
Bakın bununla da bu sadeleşir. 3 katı 3'e 1. Doğru mu arkadaşlar? Hocam 2 ile 4. Bakın bunlar sadeleşmez. İkisi de aşağıda. 3 bölü 2 kere 4 8. Evet, 3 bölü 8 işlemini bulmuş olduk. Sevgili gençler, devam ediyorum. Çarpma işlemi böyle arkadaşlar. Şimdi bölme işleminden bahsedeyim. Sonra ikisini karıştırarak işlem yapalım inşallah. Bir daha söylüyorum. Her videomda söyledim ama burada da söyleyeyim. Soruyu yazdığım zaman lütfen siz kendiniz videoyu durdurup çözmeye çalışın. Daha sonra açın bakalım doğru çözmüş müsünüz? Arkadaşlar bölme işlemi yapılırken bölme birinci kesir aynen yazılır. İkinci kesir ters çevrilip çarpılır. Çarpılır. Bu bizim bölmemizin kuralı. Birinci kesir ve ikinci kesir. Bu tanımlardan bahsetmek istiyorum. En çok burayı karıştırıyoruz arkadaşlar. <coughs> Şimdi sevgili gençler, tabi ikinci kesir ters çevirip çarpacağız ya. Burada çarpmadan önce ne yapmamız, sadeleştirmemiz yine mantıklı olur arkadaşlar. 3 bölü 4 kesrini 1 bölü 2 kesrine böl dese arkadaşlar. Sevgili gençler, bakın işaretliyorum. Bu birinci kesirdir. Bu ikinci kesirdir. Bölme işleminin sol tarafındaki birinci kesir, sağ tarafındaki ikinci kesir. Birinci kesir aynen yazılır. İkinci kesir ters çevrilip çarpılır. Ters çevirmekten kastım pay ile paydasının yerleri değişiyor arkadaşlar. 3 kere 2 6 bölü 4 diyebiliriz ama ne dedik, sadeleştirme yaparsak daha kolay olur. 2'ye böldüm. 3 bölü 2. 6 bölü 4 ile 3 bölü 2 zaten denk kesirler. 5 bölü 6 bölü 2 bölü 3. Hangisi birinci kesir? 5 bölü 6 birinci kesir. 2 bölü 3 ikinci kesir. 1, 2. Birinci kesir aynen yazıyorum arkadaşlar. 5 bölü 6. İkinci kesiri ters çevirip çarpıyorum. Sadeleştirebilirim. Evet. 1, 2. İkiler sadeleşmez. Niye? İkisi de paydalı çünkü. 5 bölü 4 kesrini elde etmiş oldum. Arkadaşlar bakın burada en büyük bizi yanılgıya düşüren işlem şu oluyor. 5 bölü 6 bölü 2 bölü 3 kesri dedim. Eşittir'i koydum. Bakın arkadaşlar, eşittir işareti neredeyse ya da artı eksi işlemleri birazdan anlatacağım ama eşittir neredeyse oradaki çizgi benim ana kesir çizgim arkadaşlar.
Bunun üstündeki kesir sayı birinci kesirdir. Bunun altındaki de arkadaşlar ikinci kesirdir. Birinci kesir aynen yazılır. İkinci kesir ters çevrilip çarpılır. Bakın ikisi zaten aynı. Cevabı ne çıkıyordu arkadaşlar? Bunun 5 bölü 4 çıkıyordu. Arkadaşlar bakın bir örnek daha çözeyim bununla ilgili. 4 bölü 2 bölü 3 kesrinin işlemini soruyor ama eşittir nerede? Benim için eşittir çok önemli. Diyelim ki eşittir'i şuraya koyduk. Burada olmasıyla burada olması arasında fark var mı? Evet, dağlar kadar fark var arkadaşlar. Sonuç değişir. Şimdi biraz önceki cümlemizi bir daha tekrar ediyorum. Eşittir neredeyse o çizgi ana kesir çizgisidir dedik. Bakın bunu başka bir kalemle koyu renkle çizdim. Bunun üstündeki kesir birinci kesirdir. Altındaki ikinci kesirdir. Bu birinci kesir, bu ikinci kesir arkadaşlar. Birinci kesir aynen yazılır. 4. Arkadaşlar 4 nasıl yazılır? 4 bölü 1 demek değil mi o? Evet, 4 bölü 1. Birinci kesir aynen yazılır. İkinci kesir ne yapacağız? Ters çevirip çarpacağız arkadaşlar. 12 bölü 2. Hocam sadeleştirmedim. Sadeleştirin arkadaşlar. 6 bölü 1. Bu da neye eşittir? 6'ya eşittir. Bakın burada vurgulamak istediğimiz şey neydi sevgili arkadaşlar? Ana kesir çizgisi neredeymiş? Hangisi birinci kesir? Hangisi ikinci kesir? Onu belirlememiz gerekiyormuş değil mi arkadaşlar? Evet, onu belirledikten sonra kural neymiş? Birinci kesir aynen yazılır. İkinci kesir ters çevrilip çarpılır. Hemen bununla ilgili birkaç tane daha örnek yapalım arkadaşlarım. 2 bölü 3 bölü 4. Arkadaşlar bakın ana kesir çizgim benim şu sevgili gençler. Bunun üstü birinci kesir, bunun altı ikinci kesir. Bunun altında gözükmeyen gizli nesi var? Biri var. Birinci kesir aynen yazılır. 2 bölü 3. İkinci kesir ters çevrilir, çarpılır. 4 bölü 1. Ters çevirsem 1 bölü 4. 2 bölü 12. Bu da neye eşit? 1 bölü 6'ya eşit. Arkadaşlar 3 bölü 4 bölü 5. İşareti şuraya koyalım. Birinci kesir hangisi arkadaşlar? 3 bölü 4. İkinci kesir ne? 5. Bunun altında gözükmeyen ne var? 1 var. Birinci kesir aynen yazılır. İkinci kesir ters çevrilip çarpılır değil mi arkadaşlar? 3 bölü 20 sonucu bulunmuş olur. Arkadaşlar bu soruyu şöyle yapsaydım. Bakın 3 bölü 4 bölü 5 eşittir şuraya koysaydım.
O zaman birinci ana kesir çizgim benim burası olacaktı. Birinci kesir 3 bölü 1, ikinci kesir 4 bölü 5. Birinci kesir aynen yazılır. 3 bölü 1, ikinci kesir ters çevrilip çarpılır. 15 bölü 4. Bakın ikisinin de yazılımı aynı. 3, 4, 5, 3, 4, 5. Değil mi arkadaşlar? Ama birinci sonucu 3 bölü 20 çıkarken birisi 15 bölü 4 çıktı. Arkadaşlar işte burada buna dikkat etmemiz gerekiyor. Yapacağımız işlemler çok önemli. Hemen son bir örnekle bölme işlemini bitiriyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz bölmenin içinde çarpma da var. Bunun toplama çıkartmayla karıştırılmış yazılılarda, sınavlarda karşınıza çıkan bir soru yazıyorum arkadaşlar. 2 bölü 3 bölü 4 artı 2 bölü 3 bölü 4. Üniversite sınavında bile sordular bu soruyu. Gençler bakın artı, eksi, eşittir neredeyse buradaki çizgimiz bizim ana kesir çizgimiz arkadaşlar. Bunun üstü birinci kesir, altı ikinci kesir. Birinci kesir aynen yazılır. 2 bölü 3. İkinci kesir ters çevrilir. Altında bunun gizli 1 var değil mi arkadaşlar? 1 bölü 4. Ne oldu burası? 2 bölü 12. Yani 1 bölü 6. Geldim şuraya şimdi. Birinci kesir aynen yazılır. İkinci kesir ters çevrilir, çarpılır. Birinci kesir bunun altı arkadaşlar 1 bölü 2 değil bakın bu. Bu 2 bölü 1. Birinci kesir aynen yazılır. İkinci kesir ters çevrilip çarpıldı. 8 bölü 3. Bu ikisini ne yap diyor arkadaşlar? Topla diyor. 1 bölü 6 öndeydi. Önce bulduğumuzu öne yazmamız lazım. Artı 8 bölü 3. Evet, toplama işleminde bak geçen ders. Ne yapıyoruz? Payda eşitliyoruz değil mi arkadaşlar? 2 ile 1 ile 1 bölü 6 artı 2 kere 8 16 bölü 6, cevabımız 17 bölü 6. Bakın arkadaşlar bu soru çok klasiktir. Her yerde karşınıza çıkar. Yapmamız gereken işlemi öğrendik arkadaşlar. Videomuza beğeni atmanızı ve abone olmanızı istiyorum İnşallah. Teşekkür ediyorum. İyi dersler arkadaşlar.